Violence solves everything. I've made my choice. Come on. Live a little.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram. Bugün sizlerle Volibear oynayacağız. Grandmaster Elo'dayız. Şöyle göstereyim sizlere ürünümü ve build'imi. Arkadaşlar e, takım felaket kötü. Neden? Çünkü e, adam dedi ben top oynamayı bilmiyorum, işte biri benimle değişsin falan, kimse de şey yapmadı. Gitti Tris aldı. Tris aldı. Yani ben değişecektim aslında. Sonra ben dedim Volibear alayım, tamam okey gitme de falan filan dedim. Öyle adamla paslaştık. Karşımda da Draven olacak büyük ihtimal. Ee, Warwick banı kalkmış bu arada. Uzun zamandır girmiyorum. En son ayın otuzunda girdim. Yeni yılda ilk dereceli maçım diyebiliriz bu maça. Hatta sadece dereceli değil, onun dışında bir şey de oynamadım. Yani oyuna girmedim. Sadece işte e, şey videosu çekmek için girmiştim. Kostüm. Onun dışında oyuna girmedim. İlk dereceli maçım yani iki bin yirmi beşin ilk dereceli maçı. E, troll pick. Bakalım ne olacak. Karşı takımda Warwick var. Warwick banlama artık kalkmış bu arada. Warwick banlamanıza gerek yok diye bağırıyordum en son yılın sonunda. Sonunda kaldırmışlar. Evet, Volibear kostümümüz yeni çıktı. Bakalım nasıl bir kostüm. Bakalım hoş şeyler yapabilecek miyiz bu kostümle. Gayet güzel gözüküyoruz bu arada. Abi parmağım su toplamış. İnanılmaz bir şekilde acıyor. Ee, ne yapabilirim artık bilmiyorum. Şöyle yapalım. Abi Draven nedir ya? Gerçekten. Bakın bu oyun ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz? Ben pembe totem falan da almamışım bu arada. Alsaydım iyi olurdu. Bu oyun size ne olacağını söyleyeyim. Tris'imiz var. Vayne'imiz var. E, Lulu'muz var. Ben öne geçeceğim abi. Hayvan gibi tanklayacağım. Bizim adamlar da arkamdan patır patır vuracak abi. Bu oyunu da bu şekilde kazanacağız. Şimdiden size yazdım senaryoyu. Şuradan bir geri dur ama. Ama sen bir çık. Orada Draven gidip ona bir tane balta koysa zaten ölecek. Gerek yok yani öyle şeylere. Geleceksin mi şuradan Draven? Buradan mı geleceksin? Nereden geleceksin? Ne yaptın? Base mi attın? Nereye gittin anasını satayım? Kanka Draven yok ha. Bak daha yeni geliyor.
Çakal ya. Şöyle şuraya basalım. Şöyle vuralım bakalım. Şuraya alacağım. Tamam. Ölür müyüm? Ölmem diye düşünüyorum ama. Evet, ölmedim. Gayet güzel. Bakalım bakalım. Öleceksin mi? Ölmeyeceğim. Daha fazla üstelemeyeceğim adamı da. Bok yedim. Şöyle çıkmaya çalışıyorum. Tamam, çıktık buradan. Abi iki ve bir mi oynayacağım ben burada, yoksa bizim bir ormanımız var mı? Yalnız Draven'ı nasıl şey yaptık? Bakın bakın. Ne yapıyor oğlum bu? Kanka şu adama bir el at. Wukong. Zahmet olur mu? Olur galiba arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun ya? Neyse. Şuna vurayım. Lan vuramadık ya. Bunu da aldım. Onu alamayacağım. Tamam. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ee, biz burada zaten çok kilo alacağız, şöyle böyle yapacağız demiyoruz. Sadece oyundan düşmesek bizim için yeterli olur. Bir de şu Draven'ı kessek daha da güzel olur. Ama kesemezsek de yapacak bir şey yok. Bakalım hemen şurada totem var. Kıralım o totemi. Abi Warwick şu anda red'ini dönüyor diye düşünüyorum. Bakalım şöyle var mı orada? Evet, gördüğünüz gibi Warwick red'ini dönüyor. Geldim Kanzi. Arkadaşlar telefon çaldı ya. Çok kötü oldu bu durum. Şimdi hemen şurayı ittireceğim. Sonra şurada scatter açacağım. Sonra base atacağım. Abi telefonum çaldı. Ekran kaydı kapandı. Ekran kaydı neden kapandı onu anlamış değilim yani. Draven da base atar mı? Atmaz tabii ki. Dur şunu bekleyelim ya. Bize gelmeyecek ki. Neyse. Şuradan çelik yürek alalım. Öyle gidelim. Durumumuz kötü değil. Gayet iyiyiz. Gayet okey. Hmm, biraz minyon kaçırmış olabiliriz ama problem yok. Hiç koridoru falan freezelemeyi düşünmüyorum. Ve ittirdikten sonra mid'e belki bakabilirim. Henüz ulti atmadım bu arada. Ulti atsak güzel olabilir.
Abi bu Draven'ı ben yerim bu arada. Gel bakalım üstüme biraz.
Saldırı altında. Tehlike.
Abi gelmiyor ki ya. Evet. Kullandı flash'ını. Buradan yine bir scatter açsak iyi olur bizim için.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Evet, burayı aldım şu şekilde. İttirdim güzelce. Oraya görüş atarım. Ama daha fazla bir şey yapamam. Bu kadar. Ya abi buraya totem mi attın gerçekten ya? Yo, atmamış. Rastgele denemiş. Oynarlarsa oynarım da. Gerek yok ya. Böyle risklere hiç gerek yok yani. Draven base atmamıştır büyük ihtimal, geliyordur. Attıysa işime gelir de aynen atmamış. <laughs> Abi Draven çok komik değil mi? Böyle vuruyor gibi oluyor. Sonra ben dönüyorum bir tane vuruyorum. Ağlıyor, geri gidiyor kule altına. Şimdi biraz onları patlatacak tabii bizim kuleye. Evet, patlattı. Bir plate aldı. Bizimki hala ejderi kesmemiş. Açıyor onu. Yapabileceğim bir şey yok. Yetişemem oraya. Abi gerçekten çok kötü ya bizim orman. Ne yapıyor çok merak ediyorum. Baksana adamlar midi açtı. Triss'i öldürüyorlar. Şey yapıyorlar. Wukong daha orman dönüyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir ejdere bakayım ben ya.
Geliyorum.
Kanka. Bozacağınız mı onu? Bak Wukong oynamıyor ejderi, biz oynayacağız. İnanılmaz. Ben şu an ejdere gitsem ne yapacağım? Oynayalım diyorum adama, adam geri şekil atıyor. Gel bakalım. Abi bu da direkt bitkin atıyor ya. Gerçekten dünyanın en saçma oyuncusu. Atla ona, geldim. Öldü. Bu kadar basit. Direkt verdim flash'ımı. Çünkü sinir olmuştum zaten.
Evet, şurayı güzelce vurayım şöyle. Tahrip de patlasın. Gayet güzel. Gidip biz şu scatter'ı açayım. Evet, açtım güzelce.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Vuralım. Draven'ı aslında önde karşılamak iyi olurdu ama zaten aldık kuleyi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet, adam sabah beri kule ittiriyor. Biz bir kere geldik aldık abi. Hemen şöyle çıktım. Oraya bir baksam mı? Abi ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Abi Wukong, tam Wukong oynamak için yani orası. Geldim.
İkiledi. Takımından biri rakip katledildi.
Geldim. Gel buraya. Abi yetişemiyorum ya.
Rakip orman gelmiyor.
Hadi lan. Tamam, öldü bu.
Rakibi katlettin.
Malphite benimle kapışır mı lan? Kapışamaz. İmkanı yok kapışmasının.
Takımından biri katledildi.
Adamlardan kim gelebilir? Buraya atayım. Tamam, artık çıkmam lazım çünkü desteğe gelecekler. Şöyle çıkalım. Şunu da alayım. Bu lavuklara bir şey kalmasın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
O Malphite'i kesemem ya. Manam falan yok. Olsa denerdim bir şeyler de. Boşuna risk alacağız yani. Gerek yok şu an. Ee, yüz R, R P diyeceğim. yüz altın sonra şey çıkıyor. Hydra geliyor. Beni bozmaz bu arada. Tamam. Gayet iyi. Haşmetli Hydra'yı çıktık. Draven hala daha kule alamamış. Hala daha kule alamamış. Biz yukarıda kill aldık. Aldırdık. Her şeyi yaptık. Draven daha kule almamış gerçekten. Kule almayan Draven ölmeyi hak etti o zaman. Geldim bebeğim. Tristana benimle oynayacaksın mı? Oynarsan iyi olur. Şöyle üstüme çektim. Tamam, öldü abi bunlar. Şey geldi. Tamam, bir saniye. O ulti açtı ya. O sıkıntılı. Tamam, öldü. Ben de geldim. O da öldü. Tamam, bu da ölecek zaten. Hop, bunu da biz aldık. Gayet güzel.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun geçiriyoruz gördüğünüz gibi. üç sıfır iki olduk. Bu arada ben Volibear almasaydım bu oyun ne olurdu? Ya mid, mid oynayacaktım normalde. Mid'e farklı bir şey çekseydim Volibear almak yerine oyun zor olurdu benim için. Gel bakalım. Vuralım sana. Şöyle yapacağım. Evet. Güzel vuruyor. Biz de güzel vuruyoruz. Şöyle bir çekeceğim üstüme. Tamam. Ya o flash attı. O flash ne ka- Aha. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Adamlar üç kişi geldi. Yine de kesemezler yani beni o kadar kolay. Adamların canını okuduk orada. Bu canla gidip Draven'ı kestim mi? Neredesin lan Draven? Aha burada. Aha burada abi Draven. Direkt flash kullandı. Direkt flash'ını attı abi adam. Bana hasar vuracağını sanıyor ultisiyle. Adam nereye gidiyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Ejderi katletti.
Ta şuradan arkadan dolaşacak yani o küçük minyonları kesmek için. Evet, gördüğünüz gibi dolaştı. Bu kadar korkarak oynuyorlar yani. Çok iyiyiz çünkü yeni kostüm de gayet güzelmiş bu arada. Yani karşıma bu kostümle bir adam gelse derim ki bu adam harbiden biliyor yani oyunu. Evet, Draven burada kuleyi alacaktır muhtemelen. Ama evet, kuleyi bir tane vursa alır şu an ama oynamıyor kuleye. Korkuyor arkadaşlar çünkü. Bakın. Adam korkuyor yani. Base'ini attı hemen orada. Base'ini atmasa yakalasak adamı haşat ederdik. Bakın buraya totem atmış. Şu an bize geliyorlar sanki. O yüzden bir tık geri çıkacağım. Ya bana hasar vuramazlar da. Yine de dört kişinin arasında kalmak pek hoş olmayabilir. Şuraya görüş atalım. Bunu alsak güzel olur. Au. Arkadaşlar gördük işte. Dediğim şeyi. Şurada yaşamadım, burada yaşadım. Bayağı kötü oldu bu. Bizim yokluğumuzda takımımız nasıl bir fight çıkaracak bakalım. Hasar vurmakta zorlanıyorlar. Galio ultisi geldi. Tristana arkada düştü. Evet, bizim Wukong düşürdü. Çıktı güzel bir şekilde. Vayne kill'leri toplamaya çalışıyor. Samira'dan çok güzel bir ulti geldi. Vayne onu da aldı ve Vayne düştü.
Saldırı altında. Rakip aman vermiyor.
Ee, bu fight'ı beşe beş yapsaydık rahat bir şekilde kazanırdık.
Katledildi. Vermiyor.
Ama dörde beş yaptıkları için bu şekilde sonuçlandı.
Takımından biri buraya kadar. Buraya kadar.
Bu fight yani olması gereken bir fight'tı. Çünkü adamlar baron alacaktı. Takımımız güzel bir fight çıkarttı diyebiliriz. Ama tabii Tristana için aynı şey diyemeyeceğim. Çünkü Tristana'mız şu an hala çok kötü. Adam bir altı.
Evet, Lulu bana yazıyor deminki ölüşümden dolayı. Yani ben orada solo bir şekilde bir şey yapmıyordum zaten dostum. Sanki bu adamlar Grandmaster'da biz Zümrütüz gibi şey yaptı şu an bize. Adam gördüğünüz gibi biz orada üç ulti falan yedik ve öldük. Bizim takımımızda yanımızda değildi. Şöyle Draven'a yakın bir oynayalım. Gidelim. Bakalım Draven'a neler yapabiliriz. Evet, Draven'a bakın arkadaşlar. Evet. Flash'ı varsa kullanmak zorunda ama ben de kullanacağım. Abi geldiler ya. Geldiler yani. Bak. Evet arkadaşlar, telefon yine çaldı maalesef. Ekran kaydı duruyor. Çok sinir oluyorum. Bir de telefonum şu anda rahatsız etmedi. Neden böyle oluyor anlamış değilim. Ee, bizi en son orada kesmişlerdi. Kule altında. Draven'a ne güzel gitmiştik ama Galio geldi, Malphite geldi. Yine ulti üstüne ulti üstüne ulti yedik ve öldük. Ama şimdi doğdum. Baron fight'ı için ben de varım. Geliyorum abi. Onlara oynarız. İçlerine ultimi atarım yani. Bir görüş atın abi. Kaç kişisiniz bakın orada. Güzel. Giriyorum. Gelin abi benimle. Haydi. Girdik. Evet, Baron'u çaldık. Gayet güzel vuruyoruz. Abi Samira'ya vur. Samira'ya vur. Samira, uf, Samira tek yedi. Draven'a vuruyorum. Draven'a vurdum. Draven da öldü. Sadece Malphite kaldı şu anda arkadaşlar. Malphite'la teke tek kaldık ve Malphite'ı da bitiriyoruz yavaş yavaş. Evet, bir tane daha Q vurursam ve W'mle desteklersem ulti attı. Ay ulti demişim pardon, flash attı. Abi ya. Kaçma lanet olası. Buraya gel. Abi ejdere gitmiş gibi yaptım sanki, beni bakman gerekiyordu burada mı diye de gelmedi ya. Şimdi ejdere girsem ben bir tık sıkıntı olabilir ama baronumuz var. Ee, dikenli yelek mi? Dikenli yelek çıkalım. Gelelim. Sonra bakalım abi ejder fight'ında neler yapabileceğimize. Orada fight'ta çok güzel iş yaptık. Zaten önce ben girdim. Üstüne bir de kaç kill aldım. Kaç kill dedim, bir kill almışım. Neyse arkadaşlar. Yani Samira'ya falan hep hasarı biz vurduk orada. O anlamda dedim. Oraya gireceğim. Evet abi, can az olanlar önce. Önce can az olanlara. Bakın Samira geldi. Samira'ya vur abi. Bak direkt tek attım Samira'ya. Draven nerede? Draven en aşağıda. Abi Samira'ya tek atışımı gördünüz mü? Yarı can var. Arkadaşlar bir geri alın bakın oraya. Yarı canı vardı adamın, direkt tek yedi.
Evet, Galio geldi. Bizi bıktırmaya çalışıyor. Evet. Galio kendi kendine bir şeyler yapıyor ama kuleyi tuttular sonuçta. O kuleyi tutmayı başardılar. Ee, boş durmayalım. Buraları temizleyelim. Bakalım Blue'su var mı? Evet, Blue'su var. Blue'sunu alalım. Bu bizim için gayet önemli. Benim Blue'yu almam önemli değil ama Warwick'in Blue'yu almaması önemli. Ve çivili zırhımı çıkacağım. Şunu alalım şöyle. Evet, gidip çivili zırhımızı çıkalım arkadaşlar. Sonra bakalım bizi nasıl öldürecekler. Gerçekten çok merak ediyorum. Volibear oynayın abi. Tap alın Volibear'ı. Hayvan gibi tanklayın. Ormana almayın bakın. Tap alın abi. Zaten ormana siz de beraber böyle gittiğiniz için gayet üstünlük sağlayacaksınız sizin ormanınıza da. Bakın Warwick geliyor. Warwick şu anda atlayayım. Warwick de içeri girdi. Evet, ben de şöyle atladım. Direkt kestik Warwick'i. Aynı şekilde Volibear da öldü. Hemen arka tarafı oynayalım abi. Hemen oynayalım. Geliyorum. Geldim geldim geldim. Evet, şu an üstünde kadim var. Çok güçlüyüm. Farkında değiller şu an. Arkada Samira'yı bir yakalarsam adamı yok ederim yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunları yok ederim. Hadi oynayalım lan. Şu kuleyi alalım önce. Bende tahrip var zaten. Bakın Draven düştü. Abi çok şu an acayip kolay bir oyun. Bizi nasıl kesecekler çok merak ediyorum. Büyük ihtimal kesemeyecekler. Şöyle bir atlayayım. Ben bunları oyalayayım biraz. Şöyle bir, bir tur. Öleceğim burada. Evet, öldüm. En patlasaydı ölmeyebilirdim ama oyaladım. Oyalarken de bizimkiler baronu aldı. Zaten tapın en önemli şeyi bu. Şimdi ben bir ve iki, bir ve üç falan atarken kolay kolay ölmüyorum. Ölmezken de adamları oyalıyorum. Warwick gördüğünüz gibi burada, e, kalan killleri toplamaya çalışıyor ve ölecek. Çünkü yapabileceği hiçbir şey yok. Baronu da kaptırdı ve oyunu kazandık diyebiliriz şu anda. Şu an kazanmamamız için e, ne olması gerekiyor? Bizimkilerin baronu çok kötü kullanmaları lazım. Baronu kullanmıyorlar. Evet, Tristan'ı kullanacak şimdi. Baronu çok kötü kullanmaları lazım. E, şu an aslında yapmamız gereken sağdan, soldan, taptan, bottan, baronu da ortadan salmak. E, ortayı büyük ihtimal adamlar zaten ortada duracağı için sağ ve sol kuleleri düşürmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada hala tier iki duruyor. Burada da inhibitor duruyor.
Şöyle duruma baktığımda e, on beş K'yız. Warwick dört K diff yemiş. Malphite iki K diff yemiş. Draven iki K diff yemiş. Evet, orada bir fight kopuyor yine. Volibear girecek. Ay Volibear evet şey e, Galio girdikten sonra ben gireceğim diyecektim. Volibear girecek dedim. Volibear gerçekten de girdi adamlara yani. Arkadaşlar ne yaptım orada ya? Gidip Warwick'le dövüşelim mi? Oyun bitti zaten. Warwick'e selam verelim. Evet. Oyunu kazandık. Yani kolay bir maçtı. Ee, gördüğünüz gibi Volibear olunca elinizde sanki böyle Grandmaster Elo işte zorlu Elo gibi değil de gayet kolay bir şekilde maçı kazandık. Sanki aynı şekilde Zümrüt'te oynuyormuş gibiydi. Evet, bir geçelim şöyle. Ee, evet burada otuz iki oluyoruz. Zaten kasmayı bırakmıştım bu sezon. Grandmaster bitireceğim için Grandmaster elli de olsam otuz da olsam e, beni Elmas üçe atacak diye düşünüyorum. Ya da Elmas dörde artık bilmiyorum arkadaşlar. Zümrüt bir de olabilir. Artık attığı yerden kasacağız. Ee, buradan kim iyi oynadı? Sadece ben buradan Vayne'e verebilirim ya. Vayne hak etti abi. Başka da yani Wukong, aslında Wukong da hak etti diyebilirim. Ejder'e falan ilkten ben gitmek istememe rağmen gitmedi. Sattı belki ama gerçekten güzel bir maçtı. Herkesin eline emeğine sağlık. Şöyle bakalım hasarlara. otuz yedi K vurmuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz yedi K vuruyoruz ve yani öyle çok bir hasar şeyi de kasmadık. Yani tank gibiydik. Ama çok güzel vurduk. Şöyle karşıya bakıyorum. Draven otuz vurmuş mesela. Biz otuz yedi vurmuşuz. Sabah beri balta atıyor. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.